Çıktı mı kızla? Çıktı gibi sanki.
Çıkmam hiç. Tertemiz oldu hem de. Ben şunu giyem gelem hemen.
Cevriye. Demek seni buraya saklıyorlar ha? Rafet'in korkusundan çıkamıyorsun tabii. Bir de düğünü görem diyordun.
Seni hiç ilgilendirmez.
İlgilendirir Cevriye. Yarın erkenden gidiyoruz İzmir'e.
Olmaz. Düğün bitmeden hiçbir yere gitmem.
Asabımı bozma Cevriye. Adamı aradım. Gelmezseniz başkasını alırım işe deyip duruyor. Yarın sabah 10 treniyle gideceğiz. Ya gelirsin ya da kızını götürürüm senin yerine.
Köstence'nin Halil'in kızı değil mi bu?
Süleyman'ın sözlüsü ya, arkadaşının düğünü diye gelmiştir.
Ha. Beni affet kızım. Benim hayatım böyle. Ben böyleyim. Affet beni.